Sendeyiz.
Tamam olur, fark etmez. Annem, cennetin ayaklarında olduğu insan. Ayaklarına kurban olurum senin. Nasıl bırakıp gittin beni? Nasıl o kara toprağa girebildin? Oysa sen bana bakıp büyütecektin. Ya babam? Beni kahpelere karşı sen korumayacak mıydın? Nasıl bırakıp gidebildiniz ufacık oğlunuzu? Nasıl kıyabildiniz? E ben şimdi kime güveneceğim? Kime nasıl sarılacağım? Yalnız kaldım bu hayatta. Darbe üstüne darbe yedim ama sırf sizin için ayakta durmaya çalıştım. Hala geliyorlar üstüme. Ne olur tutun ellerimden. Ya beni de alın yanınıza ya da tez vakit gelin artık. Biliyorum imkansızı istiyorum ama belki bir umut diyorum sadece. Siz bu hayatta beni ben yapan tek şahıslarsınız. Sizi asla ama asla unutmam. Ta ki bu kalp çıkıp toprak olana kadar. Bu kadar. <laughs> Burak.
Valla
Aga be.
chatte sadece sigara görüyorum. <laughs>
<laughs>
Vallahi ağzına sağlık abi. Bir de bu arada eğer chatte de